Şu an Tebriz'e geldik. İşte Murtaza ve Rana ve ailesiyle beraber öyle bir yemekte bir toplantıdayız. Hello Türkiye.
Yaşasın Türkiye.
<laughs>
Yaşasın İran. Yaşasın Türkiye. Yaşasın.
İran'ın Müzefferiyen pazarındayız. Yani dünyaca ünlü İran halılarının sergilendiği bir yer Tebriz'de. Doğu Azerbaycan diye geçiyor işte burası. Burası kapalı bir çarşı. Dünyanın herhalde üçüncü en büyük çarşısıymış. Yani beni gezdiren Farisi arkadaşlar, İranlı arkadaşlar öyle söyledi. Dedi, dünyanın işte en büyük işte üçüncü pazarı. Gerçekten hani sabahtandır yarım saattir dolaşıyorum, bitmedi yani. Yani ne ararsan var yani, güzel bir pazar. Eğer Tebriz'e gelirseniz kapalı çarşıyı ziyaret etmeyi unutmayın. Size biraz İran halılarını göstereyim. Nasıl dokuduklarını filan. Öyle. Şu anda görüyorsunuz burada elle dokuyorlar bu halıları. Öyle farklı bir, bu abi de işte böyle bir resim yapmış. Gerçekten büyük bir yetenek isteyen bir şey yani, basit bir şey değil. Öyle el dokumasıyla bu sanatı çıkarabilmek büyük bir yetenek ister. İşte onlar da İranlıların ellerinden oluyor. Şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz bu küçük halı yaklaşık olarak 4 milyon tümenmiş, yani 2 milyar falan ediyor işte öyle. İşte amcamız da böyle kendi eliyle bu sanat harikasını ortaya çıkarıyor. Geleneksel bir müziğiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Size göstermek istedim.
Ama şey ya.
Şu anda da İran'daki öğrenciler müzeleri ziyaret ediyorlar. Öğretmenleri de böyle çarşaflı. Film var. Fin bahçesini, Fin Garden, Safavi Devleti'nin işte bir yeriymiş. Öğrencileri de böyle başörtülü. Gördüğünüz bu arabayla işte Çendevan'a gideceğiz. Yani Kapadokya gibi bir yer bahsetmiştim size Tebriz'de. Öyle Otobüse bakar mısınız? <laughs> 100 yıllık sanki. Bakalım içeride kimler var gerçi. Çekim yapmama izin vermezler de. Yine hep İran. Çendevan sokaklarını geziyoruz. Gördüğünüz gibi insanların bu mağaralarda yaşıyorlar arkadaşlar. Yani hani İran çok anti modern bir yer değil hani. Modern bir yer ama şu anda bu insanlar burada herhalde otantik olsun diye yaşıyorlar. Ve yani burası bir köy Çendevan. Anladığım kadarıyla hala evleri, dizaynları, işte televizyonları falan her şey. Yani hiçbir boş bir yeri yok bile yok. Öyle size göstereyim. Çendevan'ı öyle. Şimdi bir evin içine gitmeye çalışacağım. Birisine sordum gerçi biraz olumsuz yanıt verdi. Türkiye'denim diyeceğim belki hani oradan biraz yırtarım çünkü Türkiye'lere karşı Tebriz'de aşırı derecede bir sevgi var. Bir sevgi besliyorlar. Yani öyle bir o kozumuzu kullanarak bir girmeye çalışacağız. Bakalım izin verecekler mi? Öyle İranlı kadınlar oturmuşlar. Bir tane yaşlı bayana sordum dedim seni çekebilir miyim? İzin vermedi dedi. Dedi çekemezsin. Öyle sokakları gezelim. Gerçi karanlık oldu burası. Çıkmaz sokakmış. <laughs> Çıkmaz sokaktan çıkalım. Yaşlı teyzemiz de izin vermedi. Ona da sorduk. O da dedi hayır ben paparazzi olmak istemiyorum. Dedim sen bilirsin seni ünlü yapacağım. Dedi hayır gerek yok dedi. Dedim sen bilirsin o zaman. Burada yine tereyağı yapıyorlar. Herhalde buranın tereyağı meşhurdur. Burada yine yağ yapıyorlar. Büyük ihtimalle buranın yağı meşhurdur. Çünkü her sokak başı yağ yapan görüyoruz. Mesela mi? Öyle bakalım Çendevan sokaklarını keşfedelim. Başka ne var? Yine İranlılar kadınlar oturmuş. Gerçi aynı yere geldi galiba sanki. Bilmiyorum artık. Böyle burası. Güzel bir yer. Aşağıda da bir dere akıyor. O derede de işte insanlar yemek yiyor. Çadır atmışlar. Öyle o çadıra da gideceğim. O çadırda da belki bir yemek yerim. Hafiften sonra tekrardan Tebriz'e gideceğim. Bazı arkadaşlarımla görüşeceğim. Size de selametle kalın. Hani çendevani himen gero men herabe. Mesela Farsça şarkı da söylüyorum ha. Himen gere men gerabe. Şu anda çekimlerimize devam ediyoruz. Şu anda bir dükkanda rastgele yağ yapan bir abi buldum. Abimiz yağ yapıyormuş. Yağı nasıl yapıyorsun abi? <laughs>
Kaynadırıq.
Kaynadırı?
Hə.
Kərəni qaynadırıq.
He.
Yağ eləyirik də, yağ olur.
Kere nedir?
Kərə
Ne olduğunu bilirsen.
qoy deyim.
Kereni karışıyorsun.
Hə, yağ olur.
Öyle ya oluyor. Evet. Şendevan'da işte katırlarla taşımacılık yapılan amca katırları içeri sokmaya çalışıyor ama gitmiyorlar. Yardımcı olsak mı ne? Ya şimdi yardımcı olsak desek. Amca bakalım başaracak mı? Şimdi biliyorsun niye yardım etmeyeceksin diye çekimi durduruyorum, yardıma gidiyorum. Bay bay. Kum'dayız. Yani İran İslam devriminin başladığı yerdeniz. Bütün mollaların yetiştiği, devrime katılan o insanların yetiştiği yerdeyiz. Merkezdeyiz. Kum, burası Kum. Milleti İrani. Gördüğünüz gibi hepsi çarşaflı. Mollalar şimdi geçecek buradan, dur. Mollaları göremedik. Yani bu dindar insanların merkezi burası. Şu an imam namaza çağırıyor. Okuldayız, ilkokulda.
İnşallah tekmil, sufuf tekmil.
Tekmil. Sufuf tekmil.
İnşallah.
Ha.
Picture.
Picture, ha. Şimdi arkadaşlar bunlar imamlar burada namaz dersi veriyor okulda. Tam beraber namaz kılacaklar imamla. Bu da ilkokul öğrencileri. Tamam. Selamun aleyküm. Şu an bir çini üretim yerindeyiz.
Kendimize de bir şey alalım. İçinde tost
Abi de sanat üretiyor arkadaşa. Bu da öğrencisi, talebesi. Çizim yaptırıyor ona. Böyle öğretiyor işte çini yaptırmayı.
شاد و غزل خون می‌رویم، دست جمعی به سوی شهر تهرون می‌رویم. هرچه پیش آید خوش آید، ما که خندون می‌رویم. داریم.
Sunam uyanmaz, hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz.